Elin kıskandığı ikiliydik. Ela gözlüm, niye küstük ikimiz? İğne iplik ile dikiliydik. Tatlı sözlüm, niye küstük ikimiz?
Sinemin bülbülü, gönlümün gülü. Naz ettim sevdiğim, küsmedim sana. Beraber gezerken sardığın beli. Saz ettim sevdiğim, küsmedim sana.
Hoyratlar mı girdi özüne senin? Neden sitem doldu sözüne senin? Yüzümü mü eğdim yüzüne senin? Söyle nazlım, niye küstük ikimiz?
Hoyratın işi yok özümde benim. Sözümün taşı yok sözümde benim. Mutsuzluk yaşı yok gözümde benim. Göz ettim sevdiğim, küsmedim sana.
Sezemedim küslüğün aslını, çekilmez ellerin bize kastını. Toz mu kondu aşkımızın üstüne? Eli bezlim, niye küstük ikimiz?
Sana küslüğümün aslı olamaz. El alemin bize kastı olamaz. Aşkımız yücedir, üstü olamaz. Tez ettim sevdiğim, küsmedim sana.
Doldurdun testin orta pınardan, selamsız sedasız geçtin kenardan. Sandım ki kanımı çektin damardan, tombul dizlim, niye küstük ikimiz?
Pınarda yüz yudum suyunu içtim. Zülfümü taradım, gerdanı açtım. Biraz edalıca önünden geçtim. Poz ettim sevdiğim, küsmedim sana.
Oo, ne güzel.
Saçın taranmamış, dudak boyasız, yemeni takmışsın pulsuz oyasız. Matem mi tutuyorsun yoksa payasız, güler yüzüm, niye küstük ikimiz?
Yemenimi oya ile süsledim. İlkbaharda esen yele rastladım. Sevdalı başımı sana yasladım. Haz ettim sevdiğim, küsmedim sana.
Zulüm etme gül yüzüne eğip de, beni üzme hatırıma deyip de, ellere mi uydun beni koyup da, söyle nazlım, niye küstük ikimiz?
Yüzümü kaşımı sana eğmedim. Vicdansızlık etme hatıra değmedim. Aşkımın üstüne tozu koymadım. İz ettim sevdiğim, küsmedim sana.
Beni sensiz koyma, sensizlik acı, gözümün nurusun, başımın tacı. Aşkın Kul Kemal hayat ilacı, nerede gizlin, niye küstük ikimiz?
Sakini der yarim dünyayı değer. Bilmeden kalbini kırmışım meğer. Özür diliyorum kırdıysam eğer. Söz ettim sevdiğim, küsmedim.